So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So lead the toxic life to only do. You say five folks living a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. Pick me. They said take a bow. I guess your game face on. You're a hero now. Slide roll, kick, jump, eight, split, gotta keep on moving. You're a hero. Kung fu, and do what you gotta do. Keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
April'ın Yağmuru.
Aylık kaplıca ziyaretimizin zamanı geldi.
Oo, sıcak su ve kabaran kabarcıklar. Evet, lütfen.
Bizim aylık ziyaretimiz sizin değil. Biz bedenimizi ve zihnimizi rahatlatırken siz de eğitimimize adamızı temizleyip toplayarak devam edeceksiniz.
Bu nasıl bir eğitim böyle?
Serçe derede banyo yaptığında yuvasının temiz olduğunu bilir.
Sizin için eğitim zamanı.
Bizim için de kabarcıklı eğlence zamanı. Tabii Ördek Bey için de.
Harika. Önce koruyucu oluyorsun, sonra da yer siliyorsun. Olacak iş değil, saçmalık bu.
Haydi. Ne kadar çabuk başlarsak o kadar çabuk bitiririz. Çok fazla ip. Aslında bunu bitireceğimizi hiç sanmıyorum. Ha, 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 ha.
Ah, hiçbir süpürge bunu temizleyemez. Küreği olan var mı? Oh, oh. Ha, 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 ha.
Burası bence gayet iyi. Harika. Bir süre gevşeyebilirim. Kemirgen müziği yaparak. Yeah! Ha, ha, ha.
Hapşu!
Burada Ziya'nın bütün çoraplarının toplamından daha çok tozu var.
Hey, benim çoraplarım tozlu değil. Oh. Belki de öyledir.
Oh, söylememiş miydim? Benim toz alerjim var. Eğer toz çikolata tozu değilse tabii. Ama bu çikolata tozu değil, değil mi? Yoksa öyle mi?
Bu kesinlikle çikolata tozu değil. Buraya kadar ben daha fazla temizlik yapamam.
Hı.
O zaman ben de öyle. Bundan böyle ustaların pis işlerini daha fazla yapmayacağım.
Pekala, ben de bütün pis işleri üçümüz için yapmayacağım. Ha.
Oo, ne yapıyorsunuz? Her tarafı toz içinde bıraktınız. Onun yerine paspas yapın.
Pas pas mı? Pas pas mı?
Aa, ben bir paspas değilim. Oo, seni şaşkın. Aa, oo, dur.
Koruyucular da toz yüzünden biraz sıkılmış görünüyor. Neyse ki bu durum için ideal bir mutantım var.
<laughs> Ben mi?
<laughs>
Ben mi? Lütfen beni gönderin. Oo, bu durumdan kurtarın beni.
Sen mi? Hayır. Sen bir işe yaramazsın. Sen iyi bir paspas bile olamıyorsun.
Hayır bak. Temiz. Parlak temiz.
Tabii ki temiz seni şaşkın. Kimse benim kadar temiz olamaz. Lütfen beni gönderin efendim.
Hayır. Göndereceğim mutant senden çok daha iyi. <laughs>
Hadi çocuklar yardım edin.
Hayır, ben daha fazla temizlik yapmayacağım.
Ben de alerjim yüzünden yapamıyorum. <laughs> Ve Zafer Kemirgen'in.
Evet doğru. Alerjin yüzünden çok sıkıntı çektiğini görebiliyorum.
Ciğerlerime inmesi biraz zaman alıyor. Vay, ben bir masa tenisi ustasıyım. O özel atışı gördün mü?
Onu April yaptı Pay. Mesajı aldık, tamam mı?
Ne? April'ın masa tenisinde senden iyi olduğunu mu?
Hayır. Dinle April. Yelpazelerin bu kadar kuvvetliyse neden yağmur yağdırmıyorsun?
Evet. Böylece iş yapmak zorunda kalmayız ve hepimiz masa tenisi oynarız. Sen benimle takılmalısın.
Yağmur yağdıramam. Daha yeteri kadar alıştırma yapmadım.
Oh.
Ah, göz alıcı.
Pırıl pırıl.
Hadi çocuklar, az kaldı.
Ha? Pay, bütün tozun buraya geldi. Yaptığın işe dikkat et.
Ama ben buradaydım. Bu kapı kolunu pırıl pırıl yapıyordum. Hey, bu temizdi. April, orayı süpürürken bu kadar toz kaldırma.
Buradan mı?
Evet, bunlar senin yaprakların. Ah, bu şekilde temizlik yapmak imkansız.
Peki yağmur yağdırmaya ne dersin April? Sadece birazcık.
Hayır.
Küçük bir çiseleme.
Hayır dedim.
Sadece birkaç küçük damla.
Hayır dedim Pay.
Peki, o zaman ben yağdırırım. Yağmur, seni çağırıyorum. Ah! İşe yaradı. Bir gün yeni güçlerim olacağını biliyordum.
Evet, kötü kokan güçler.
Gördün mü? Senin yağmuruna ihtiyacımız var April.
Hey, toz bulutları ne zamandır mutant şeklinde geliyor? Oh, harika. Nagu toz öksüren bir mutant mı gönderdi? Elektrik süpürgesi gibi olan bir tane gönderemedi mi?
Neden ihtiyacımız olan mutant hiç gelmez?
Baharın koruyucusu dönüş!
Güneşin koruyucusu dönüş!
Rüzgarın koruyucusu dönüş!
Çocuklar buraya!
Söylesenize bundan nasıl kurtulacağız?
Bir çözüm var ama onun ne olduğunu asla tahmin edemezsin. Yağmur yağdırmak.
Hayır Pay, April yapmak istemiyor.
Ama tek çözüm bu.
Öyleyse başka bir çözüm düşünmeliyiz.
Tamam.
Ne?
Ne?
Tamam dedim.
Evet, yapabilirsin April.
Evet. Yağmur.
Belki ilk önce yağmur sonra süsler olsa.
Daha kötüsü olabilirdi. Yıldırımlar da düşebilirdi.
Harika. Onu çağırdın Pay. Böyle olmayacak April.
Biri yağmur mu istedi? Al bakalım toz mutantı. <laughs> O tozu temizleyecek en güzel şey güzel bir yağmurdur.
Oh, benim kulübeme de yağdırır mısın? Günlerdir bir temizliğe ihtiyaç duyuyordu. Aslında yıllardır duyuyor.
Oh, başardın, başardın.
Güle güle pis mutant.
Aslında kulübem için söylediğim şeyi unut.
Havayı tekrar güzel yap April, lütfen.
Yapamıyorum. O benden daha güçlü. Oh hayır.
Benim. April, bunu sadece sen durdurabilirsin.
Yapabilirsin. Harikasın April.
<laughs> Evet.
İşte baharın koruyucusu.
Ah, biraz fırtınalı bir bahar. <laughs>
Biraz yağmurun düzeltemeyeceği bir şey yoktur, değil mi?
Ah, affedersin ama o fırtına bütün enerjimi tüketti. Burayı sizin temizlemeniz gerekiyor.
Sorun değil. Biraz yağmur.
Aklından bile geçirme. <laughs>